You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came.
Selamlar arkadaşlar. 10. bölümümüze hoş geldiniz. Sonunda iyileşebildim. Geçen bölümde pazar kurmuştunuz hatırlarsanız. Bastığımız Iron Impact 5 ve VB7'miz var. Bu itemler satılmamış. Iron Impact 5'imiz satılmış. Şimdi birazdan BDV gireceğiz. O yüzden bir Iron Impact basarak başlayalım. Tekrardan umarım geçiririz. Şöyle dolaştım biraz. Şimdi 2.5 hemen buldum bir Iron Impact 1. 2.5'u aldık şuradan da bu su da buradan alalım. Bozmayalım adamın pazarını. Şimdilik sadece artı 4'e basıp bırakacağım. Umarım 4'te yakmayız çünkü BDV geldi. BDV'de elimizde silah lazım olacak. Tamamdır. Şöyle bir basma pozisyonu alalım. Busumuz buraya. Şimdi 2 dakika var. 2 dakikaya kadar hızlıca basmamız lazım. Çok beklemeyeceğim o yüzden. Gel abi. Basan da yoktu. Umarım yakmayız ya. Bilgisayar biraz kasıyor. Şimdi şurada hemen artı 2 yaptık. Hemen şöyle artı 3. Hızlıca şöyle artı 4. Evet, güzel. En azından BDV'de kullanacağız şimdi. Elimizde bir silah olacak. Evet, BDV çekti şimdi. Bizim Vario da çok hızlı bir giriş yaptı. Nereye gidiyorsunuz abi bu kadar hızlı ya? Altarı almışlar gerçi, ona koşuyorlarmış. Dur bakalım. Ne olacak? Adam geniye mi kurmuş? Ya şaka gibi ya. Kesin abi bu geniyeliği ya. Preste malisi attık. Kes babacım kes. Geldim ben de dal. Dal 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 dal. Kes kes kes, bir şey kalmadı. Baş belası. Düştü düştü. Gel buraya. Şu presi düşürdük mü bittimiş. Gelin abi şuna dalın ya. Neyse. Şuradan devam edelim. Bir 1920 aldık. 10K aldım diyecektim az daha. Devam bakalım. Umarım alırız bu BDV'yi.
PDV'miz bitti. Şimdi ben de koşa koşa geldim. Yarım kalan işimizi tamamlamaya. Geldik abi. Iron Impact 4'ümüzü 4. slotta 5'e yollayacağız. Umarım geçersin ya. Evet, neden basma sahnesi yok? Çünkü ben o sıra heyecandan kaydetme tuşunu alıp karıştırıyorum. Burada da tabi geçti mi geçmedi mi diye bir totem yapıp Iron Impact'lara baktım. Şimdi çok da vaktim yok. Şöyle bir pazar kuracağım. 1-2 saat dursun, sonrasında tekrar geleceğim. Şu bastığımız VB7'yi koyalım. 80 499 diyelim. Satılmıyor bu arada nedense ya. Bu VB ya da bilmiyorum, biz mi çok yüksek koyuyoruz? Server'dan mı kaynaklı? Şu bastığımız Iron Impact 5'imizi de tekrardan koyalım. 20 M koyduk. Bir de şu yeşil kutuyu da koyayım. Şimdi böyle beklesin. Bakalım ne olacak. Satılırsa tekrardan ilerleriz duruma göre. Şimdi bir saat olmuş neredeyse. Ben de işimi hallettim geldim. O sıra tabi Iron Impact'ımız gitmiş. Gene elimizde silahsız kaldık ama bu şekilde kasamız büyüyor. Bakalım bir etkinlik falan varsa onlara girelim. Gerçi şey olacak ya. Rift etkinliği var. Ona bir gireyim. Devam edelim duruma göre. Rift etkinliğine girdim. Ya bu Rift etkinlikleri çok aktivite dönmediği için bunlara sadece girdiğimi ve en son çıkarken ne kadar kastığımı göstereceğim. En azından sıkılmamış olursunuz siz de diye düşünüyorum. Çünkü Rift etkinliğinde fazla bir aktivite yok. Öyle düşünüyorum. Bunu bir yorumlarda konuşalım arkadaşlar. Rift etkinliğinin hepsini göster diyenler olursa gösteririm tabii ki de. Neden olmasın. En son çıkarken ne kadar kastığımızı göstereceğim dediğim gibi. Bakalım, haydi devam.
Rift etkinliği bitti. Toplam bizde 187 tane oldu. 200 tane de Draki Box veriyor. Onu alırız ya biz. Arkadaşlar Draki girmiştim. Hala da Draki'deyim. Şöyle bir VB aldık. Kaydı açamadım başta. Uzun zaman sonra tekrardan VB vermesi güzel oldu. Devam. Draki'den bir VB ile çıktım. Maradona dolaşırken şöyle bir pazar gördüm. Bir Warrior Yenik, bir de Iron Impact 1. Bu iki itemi de alacağım. Warrior neymiş ya? Warrior Yenik'i zaten 3.5-4 civarında arıyorduk ama 4.5 M'de 500K için uğraşmayacağım. Artık paramız var gibi biraz daha. İlk başlardaki gibi değiliz. Dursun bankamızda. Denelim Iron Impact sonra. Şöyle bir pazar kurdum. VB 780 M. Yeşil kutuları 3.6 M. TS'lerimiz var 315K'da. Bir de Draki'den düşürdüğümüz VB artı 1'e de 9M'ye koydum. Bakalım satılırsa. Şöyle de dedik. Bakalım ne çıkacak sonra. Yaklaşık nereden baksanız 20 saattir pazardayım. Ya bu VB7 bu kadar zor satılamaz abi ya. Ben inanamıyorum ya bu kadar zor satılabilecek. Şimdiye kadar çekilmesi lazım. 0.5'teyiz diye herhalde satılmıyor bunlar. Neyse. TS'lerimiz vardı. TS'lerimiz satılmış. Bir de VB1 çıkarmıştık biliyorsunuz. Raki'den. Ondan satılmış. Günlük çarkı çevirdim. Tabii ki de Holy potumuzu aldık. Bakalım. Devam. Evet. Temple'ye girebildik sonunda. Haydi bakalım. Üzerimize biliyorsunuz ki fabrika aldık. Pardon, talya aldık. Bu sefer Volcanic Rock'la dayanacağız diye umut ediyorum. Büyük ihtimalle ilk yeşil kutumuzu alacağız. Parti çok atak vermedi ama umarım yeşil olur yani. Yeşili verdiler, tamam. Hayırlı olsun. VT'den çıktım. Şimdi birazdan boss saati olacak. Daha önce aldığımız Iron Impact artı 3 yaptım. Şimdi artı 4 için beklemedeyim. Sabırla bekleyeceğim. Bu anvili kazanacağız abi. Şu an %100 başarı oranıyla gidiyoruz Iron Impact'ta. Bunu da artı 5 yaparsam artık kenarda durur. Sonra ilerleyen zamanlarda artı 6 denerim. Öyle kullanırız diye düşünüyorum. Şimdi 7. slotta artı 4'ü deneyelim mi? Yoksa 4. slotta artı 4'e mi deneyelim?
Şöyle artı 4'ümüzü yaptık. Hemen bir boost daha alayım ben. Getir abi. 247 iyi fiyat. Ver abi bir tane daha. Hemencecik. Gidip şöyle artı 5'imizi deneyelim. Umarım yakmayız. Nazar etmeyiz kendimize ya. Oy. Bu upgrade'de artı 4'te de artı 5'te de olsa çok heyecanlanıyorum nedense ya. Sıfırdan emek verdiğimiz için yani şuradaki paraların önemi bayağı büyük bizim için. Şimdi gene sabırla bekleyeceğim. Biraz ışık takibi yapacağım aşağıdan Anvil'de. Haydi bakalım, istediğince basacağım. Biraz durulsa basacağım aslında ama. Güzel yaktılar. Güzel yaktılar. Hazırım. Ya sarı ışık takip ediyorum da. Hurafe olabilir tabii sizler için ama biz eskiden hep böyle basardık. Yani o kırmızılıktan sonraki sarı ışığı yakalamaya çalışıyorum işin açıkçası. Bir preview daha attım. Oy, elim gitmiyor ya. İşte bu abi. İşte bu. İşte bu. Hemencik gidip boss kovalayalım. Bosslardan belki bir gene bir şağla mağla bir şeyler yakarız da. Şey olur. Bize kasamızın büyümesini sağlar. Vallahi Talos da burada, TK da burada. Büyük ihtimal bekleyeceğiz. Şunu takayım. Tek yemeyelim.
Arkada Sama varmış. Sama'ya dalmışlar ya. Şöyle gidelim bakalım. Belki düşer. Kutu bizde değil tabi. Şimdi başladık Talos'u kesmeye. Umarım yatmayız ya. Hani bizi bir koysa ayıptır söylemesi. Ya tek yeriz ya iki yeriz. Şu an bizim yaptığımız deli cesareti. Başka bir şey değil. Yani bir Taylaş of Shallow drop aldık diye de her drop'da da her boss'a da gidiyoruz ama bakalım. Kısmet bu işler. Belli de olmaz yani. Şu STR'lere giyeyim de sonlara doğru. Bakarsın bizde kalır ya. Ne olur ne olmaz. Haydi düş oğlum. Kutu bizde mi? Değil tabii ki de. O kadar kişinin arasında almak tabii zor. Şuradan TK'ya devam edelim. Evet al abi. DS'ler de var bir yanda. DS bile tek atabilir bize. Şu aşamada vallahi DS bile tek atabilir bize ya. Of. Çok tehlikeli. Haydi oğlum. Haydi. DS de geldi arkaya. İyi de vurduk ha. Bizde de kalabilir. Allah seni kahretmesin ya. Mecbur kalkacağım abi. Üzerimde taş yok. Ne yapayım, kalkacağım. Allah kahretmesin. Bugünkü boss drop'umuz bu kadarmış. %5 loss. Neyse sağlık olsun. Yattık kalktık geldik. Şimdi şöyle bir çılgınca bir şey daha yapacağım. Elimizdeki silahı artı 6'ya deneyeceğim. Şöyle iki tane fabrika aldım artı 7.
Umarım artı 6'ya geçiririz. Bulabilirsem bir tane daha alacağım uyguna. Fabrik artı 7. Şöyle bir diyelim. Yeterli ya, yeterli. Aynen 4 tane denemeyelim. Yeter abi. Şurada daha uygunu vardı sanki. Aynen getir. Aldık busumuzu da. Şuradan hemen middle class'ımızı alalım. Getir abi 3 tane. Haydi bakalım. Artı 6'ya basarsak güzel kar etmiş olacağız. Elimizdeki silahı da güçlendirmiş olacağız. Böyle yavaş yavaş büyüyeceğiz artık. Yani ister istemez yaş biraz olduğu için işlerin yoğunluğu, özel hayatın yoğunluğu çok farma düşemiyorum son zamanlarda. Daha çok upgrade bazlı ilerliyorum. 5-10 5-10 demeden farm yapmış gibi oluyoruz. Çok zorlamıyoruz kendimizi. 5-10 5-10 diye diye dağ gibi bir paramız olacak. Nerede baksan. Şimdi şunu 8'e salladım. Yandı büyük ihtimal. Evet yandı. Getir abi. Bunu da 8'e sallayalım. Usulen bir preview evimize atalım. Yani 8 olsa da biz de kullanırız. Şöyle gönderdim. O da yandı. Büyük ihtimal. Stres yaptım abi. Sigara yakayım. Seni de yolladım 8'e. Sen de yandın büyük ihtimal. Senin gelmen lazım. İyi iyi. Sen geleceksin ki biz yaşayacağız. Ön slota koydum. Bir preview attım. Güzel AP ha. 160 AP de güzel şu an. Bu çar için mükemmel. Böyle biraz gene amilimizi takip edelim. Şöyle 6. slotta 6'ya mı göndersek? Usulen bir bakılır her preview'den sonra biliyorsunuz. Şimdi gitmeyelim. Gitmiyor gitmiyor. İlk hissettiğim yere tekrar koyayım bari. Bekliyorum sabırla tekrardan.
Bekliyoruz. Abi işte bu kadar ya. İşte bu. İşte bu. Kalsın abi. Çok iyi. Şu an bizi çok çok götürür. Bayağı götürür yani bu item bizi. Şimdi bankada ne var ne yok. Çer çöp her şeyi aldım. Bastığımız aynı impact 6'yı koydum. Pazara VB'yi koyacağım. Beklesin. Bakalım. Satılırsa ona göre ilerleriz. Şu aşamada sadece tek hedefim para kasmak. Hızlıca premium almak ve ekse oturmak tekrardan. O yüzden premium alana kadar pazara devam, etkinliklere devam. Bu şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Bu arada söylemeden demeyeceğim. Yani izlenmelerimiz çok düşük. Lütfen izleyen arkadaşlar, sizden tek ricam kanala abone olun. Like atın. Şimdi geçen bölümde bir KC çekilişi yapmıştık ama katılım çok olmadığı için sadece bir tane verebildik. Hani bir video bir videoyu tutmuyor. Bir video 100-200 izlenirken bir videomuz neredeyse 1000, 1000 yani 1000'i izlenmeye yaklaştı. Ne kadar size ulaşırsak ilerleyen zamanlarda KC çekilişini arttıracağım. Bu da benim burada tekrardan sözüm olsun. Şimdi 120-130 civarına yaklaşık bir paramız olacak eğer bunların hepsi satılırsa. Hepsini koydum çay çöp. Ne var ne yok. Bakalım. Salı pazar dermiş gibi oldu yani. Şöyle YouTube tepkisimizde yazalım. İzlenmemiz artar belki oradan gelenlerle. Karakterimiz nereden baksanız 6-7 saattir pazarda. Sadece yeşil kutumuz satılmış. Şu çarkı çevirelim. At bize bir premium oğlum da kendimize gelelim ya. Haydi. Hollypot. Neyse. Devam edelim. Şu acilcileri falan yazacağım ya bu VB için, bakayım bir duruma göre. Şimdi arkadaşım birine bastığımız VB7'yi 74 M veriyorum. Neden 74 M veriyorum? Çünkü şurada pazarda merdivende bize uygun itemlerin hepsi var. 8 fabrik settir vesairedir. STR takılıdır. Ona 73M dedi. Şimdi 73M'e 8 fabrik set artı Odd Amulet of STR alacağız. Böylelikle fabrik setimizi tamamlamış olacağız, artı 8 fabrik setimizi. Hem AP'miz inanılmaz artacak. Hem Amulet of STR'den de atak gelecek. Hepsini kontrol ettik. Amulet of STR'yi de verdi. Tamam gibi her şey. Tekrar tekrar kontrol edelim. Hayırlı uğurlu olsun. Bir atak denemesi yapalım tabii. Şöyle sakin yere bir geçelim.
Şöyle köşeye gelelim. Yiyelim abi 8 STR'lerimizi. İyi babacım. STR takıyı da taktık. Bayağı güzel AP oldu ha. Şu aşamada güzel yani. Çok fark ettiriyor AP. Şimdi FT'ye girmiştik. Bu aldığımız Talya inanılmaz iyi oldu. Volcanic Rock neredeyse çok az vuruyor. Bitmek üzere. Yeşil kutumuzu alacağız. Ve iki tane de Forgotten Temple coin'imiz olacak. Üçüncü de biliyorsunuz ki mavi kutu veriyor. Aldık. Eline sağlık arkadaşlar buradan. Selam olsun hepsine. Şimdi Maradona'da devam ediyoruz. Upgrade serimize. Aldık Iron Impact'ımızı gene. Şimdi şuradan iki tane busumuzu alalım. Şuradan da bir tane kötü high class'ımızı alalım. Yukarıda daha uyguna vardı sanki ya. Ya böyle farklı fiyatlar olunca gözüme batıyor yani. Yeter kardeş. Kaç para? İyi gel. 110K bir şey değil. Hemen pozisyonumuzu alalım. Şunu köşeye koyak da yakmayalım yanlışlıkla. <clears throat> Hemen artı 2'mizi yaptık. Şöyle hızlıca. Şöyle. Ay. Şöyle artı. Ana bir türlü yapamadık ha. Bir mesaj mı acaba bize? Şöyle artı 3. Şöyle artı 4. Evet, artı 4'ümüzü aldık. Hemen gidip bir boost daha alayım ben. Artı 5'e deneyelim tekrardan. Şimdi bizim Fabric 7'ler boşa çıktı tabi. 3 tane hemen middle class'ımda aldım. Şu artı 4'ü artı 5'e bir yollayalım bakalım. Kafamda başka bir plan var. Umarım o olmaz yani. Artı 5'te kalırsın da bunu artı 7'ye yollamak zorunda kalmam. Çünkü en başa geri dönmüş olurum öyle bir şey olursa. Yapma. Yapma. Yok abi. Deneyeceğiz artık. Gönderelim bunları. Bakarsın biri 8'e geçer de kullanırız ya. Satarız daha doğrusu. STR olduğu için STR'yi yaptık. Artık bize HP lazım. İlkini gönderdim. Yandı. İkinciyi gönderelim abi. İkinciye 9. slotta gönderdim. O da yandı. Sonuncuyu yolluyorum.
Kızarttık. Kızartmamız iyi oldu. Ya bu çocuğu kapatamayacağım şu an. Kapatırsam anvil kapanacak. Deneyeceğim abi. İçimden bir ses bunun 7'ye geçeceğini düşünüyor. Umarım patlamayız ya. Var ya bizi çok geri atar. Ya aslında işin açıkçası biraz paramız da var ama. İşte bu. İşte bu. Yemin ediyorum 7 bastık ya. Bu saatten sonra itemimiz bu. Iron Impact 7'miz hayırlı uğurlu olsun. Rift etkinliklerini göstermeyeceğimi belirtmiştim. Toplamda 276 tane taşımız oldu. Old Draki Box'ımızı aldık. Bu bölüm yeter diyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.